Herkese merhabalar arkadaşlar, Oyun Dünyası kanalından. Bugün Roblox'ta araba oyunu oynayacağız. Ee, ben biraz oyunun sesini kısayım. Çok fazla oldu galiba. Heh, tam full kıstım. Böyle şimdi gidelim. Vallahi bir yarışa girelim. Biraz daha bugün başladığım için biraz kötü sürüyor olabilir. Aa, hadi. Şurada frenini çekelim. Kaç saniye? Hayır hayır, o adam beni alır. Yes. Adam gelmeden biz bu aracımla hemencik basak. Şöyle of. Araç ya. Baksanıza. İyi de basıyor. Hadi kayma. Kaymıyor araç. Drift tekerleği değil ya. Aa, kaydırdık. Ama o da o kadardan bir şey olmaz. Yerim. Diyorum yani. Bence hiç zarar etmez bir kamyonda. Ama araç araç dönmüyor abi. Birazcık sıkıntılı. Yani kaç para? Bence ben buna binemem ya. Bu iyi. Hayır, buna gelmesinler. Adamlar çok sağlam abi. Yani şöyle buraya, burada para kasalım. Arkadaşlar vallahi bir şöyle bir duman attıralım. Şöyle. Çek. Turboyla kalkış yaptık. Hemen bir daha turboyu bastık. Sonra bir daha bastım. Araç iyi döndük. İyi gidiyoruz. Of, çok iyi. Kaymadan gidiyoruz. Kaymak gibi. Kaymak gibi. Hop. Kaymak gibi geldik vallahi. Of, otuz beş saniyede.
Abi biz neyiz ya? Allah çok iyiyiz. Buradan bu sefer turboyu biraz daha sonra bir elli yapsınızı tamam. Burada burada basalım. Çok kaymazsa aracı burada biraz kayacağız. Burada kayabilir. Keskin dönüş. Hafif kaydı ama sorun yok. Burada kaymasın. Yeter. Uy! Çok güzel. Uf. Çok hızlıca bitirdik valla. Arkadaşlar bence acayip iyi bitirdik. Yine bu sefer altmış olunca direkt bas, sonra yine bas. Ver çek, ver çek. Oo! Şu an çok hızlıyız. Aa! Lan lan lan. Hemen döndürdüm. Hemen kalkış yaptım. Oh. Oh. Aa, araç yan yattı, araç yan yattı. Buradan direkt hop kalkışla beraber uçtum. Bunu ya çok geç bitirdik. Allah arkadaşlar. O kaza yüzünden ya. Buna girmeyeceğim ben. Şuna gireceğim. Bu yol daha iyi akar bence. Bu akar. Bu daha iyi. Bence arkadaşlar şöyle bir yüz bin yap yapak. Güzel bir araba alalım. Hızlı. Aynen bu yolda akarız bu araçla. Hızlı başladık. Hızlı da gitmeyi umut ediyoruz. Hızlıca gidiyorum şu an. Kim arıyor? Aa! Lan Ahmet. Ahmet seni engelleyeceğim. Yani video çekerken engelleyeceğim ya bu çocuğu.
Basalım. Şöyle bir iki yüzü görmemiz yok mu? iki yüzü görmemiz yok mu? Bas. iki yüz bir. iki yüz on iki. iki yüz on üç. Oy. elli bir saniyede aktık. Şöyle zora gireceğim. Zor iyi para verir. Uf. Uf. iki yüz on üçe çıktık. Uf, zor, ciddi zor olabilir. Basalım, hem şehri de tanımış olurum. Akıyorum. Oo, adam hızlı geçti. Buradan akıyor şu an. Hızlı ve güzel akıyoruz. Allah, polis görse bizi öldürür. O kadar iyi akıyorduk. Abi hızlanınca manevra da alamıyoruz. Oh, çok, of, çok cuk alana girdik yani. Oh. Ne oldu la? Direkt yüzlerin üstüne çıkalım. Tamam. Buzla akarsak işimize yarar yani. Çok da hızlanmaya gerek yok ya. Oyun haritayı turlatıyor bildiğin oyun bana. Oh. Artık zorlanıyorum kontrolde. Bas. Bas. Yes, bitti. elli altı bin. T V Man geldi. Hayır. O adam gitsin. Bir kişi yarıştığından yarışamıyoruz. Allah Allah. Ahmet şu.
Şu an Ahmet'le beraber yarışacağız. Ama onun haberi bile yok. Kalkışı benden iyi yapamazsın Ahmet. Beni geçemezsin Ahmet. Adam olacaksın. Oh. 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 Farkı basarım ulan.
En fazla yirmi dokuz basıyorsun.
Yok, iki yüz on üç basıyor. Oh. Ahmet adam olacaksın koçum. Ahmet'e adam yaptık valla. Ne çıktın be? Çocuk burada beni bıraktı. Hayır, beni bıraktı ya. Neyse ben hemen basayım arkadaşlar. Bir saniyede bitiririm, bu benim için. En basitse yani. Bas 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 bas. Bas aban gaza bas. Rekor kırmaya gidiyorum arkadaşlar. Şu an öyle bir abanıyorum ki. Of, rekor. Rekor kırıyorum bildiğiniz. Rekor. Son gözüktü. Oh! Lan lan bitmiyor. Oh, bitirdi. Ahmet hangisine girdi acaba? Ahmet acaba oyunda mı? Oyunda yok ama. Bence araba almaya gitti. Basalım. Firmanın oradadır. Hop. Hemen basak. İçeride değil. Bence o yarışa gidiyor şu an. Şu araçtır. Arkadaşlar bence videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.